Tamam, güzel video yapmış gibi ya. Bir şuna bakın bakayım. Abi çok iyi izle, izliyorum.
Fighters of Twitch.
D tuşunda da ah bel yapsaydı.
Takım arkadaşlarını seç.
Abi atmanın çok manası yok. Maske, ma- mesafe, temizlik sağlıktan sonra... Sağ... Oğlum benim atmamla bu konunun değişene falan mı inanıyorsunuz bu arada? Allah Allah. Tamam abi, o konu tartışılıyordur zaten. Bana mı kaldı onu, ben mi kararını vereceğim ya? Bir saniye arkadaşlar. Olayı, olayınızı çö- çözüyorum. Bir saniye. Alo. Çocuklar sınava gitmesin ya. Eyvallah. <laughs> Allah Allah. Alemsiniz ya. <laughs> Eyvallah, rica ederim ya. Rica ederim, sıkıntı yok. Seç beni de bir döveyim Kemal'i. Round one. Abi geriye al. Niye geriye alayım ya? Bu animasyon eğlence amaçlı yapıyor. <laughs> Bu da yeni. Bu, bu bak bakın yaptığımız senaryo tamamen eğlence amaçlıdır. Yani hatta zar attık, kim çıktıysa onu yaptık gibi bir şey. Zikra kim bilmiyorum. Yeni yayıncı herhalde.
Almost Mitrain'e karşı. Hazır. Başla.
Öf, İsa indirdi. Ben bayağı sallandım şu an.
Bu nasıl bir combo ya?
Kazanan Annos.
Şu an Mitrey'nin izleyicileri çıldırıyor. Linç başlamış.
Annos Burçay'a karşı. Hazır, başla.
Burçay'a bak, tam Burçay dalışı bu arada. Oğlum bu nasıl bir dayak atma stili lan? Oy! Burçay'a çok gitmiş bu saldırı stili.
Kazanan Burçay. Kazanan Burçay. Kendine müzisyen Burçay'a karşı. Hazır, başla.
<laughs> Yine lan çekiyor bak, göz açıldı Kemal.
Kazanan kendine müzisyen. Kendine müzisyen Vıtıcın'a karşı.
E, efekt yordu biraz ama normal konsepti o.
Hazır, başla.
Aynen. Ekip içi, ekip içi fight. Ya bir dakika, biri yorum yapmış. Ya abi şimdi hiçbir şey ön yargılı davranmayın diyorsunuz da. Abi kusura bakma, şimdi tuvalette bok olduğunu bilsen ben ön yargılı değilim değil belki iyi güzeldir deyip de bokun kokusunu iyilemezsin ya. Burnunu tutup tuvalete girip suyu çekersin demiş. <laughs> Ya oğlum bu ama bokun kokusu kadar basit bir konu değil ki yani. Bunun içinde zevkler ve renkler vardır. Bokta bile öyle. Bokun kokusunu duyunca ben tezek kokusu alınca mutlu oluyorum mesela. Oo mis gibi bok kokuyor diyorum. E şimdi sen bokun kokusundan razı olup burnunu kapatıyorsun da benim günahım ne? Haklı değil abi, ne alakası var? Haklı falan değil. Ben bok kokusu seviyorum. Fantezi bu ya, ne alakası var oğlum bok. Chat'te kaç kişi karnabahar seviyor? Kaç kişi karnabahar seviyor? Karnabaharın pişirilme anını kaç kişi seviyor kokuyu?
Ben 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 hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum. O kokuyu duyunca bokta oh derken tövbe yarabbim şey, karnı bağırdı böyle oh, bu nasıl bir koku diyorum. Öyle ters köşe yersiniz. Ya oğlum kim neyi seviyorsa, kim neyi beğeniyorsa onun övgüsünü yazsın ya. Artık şu dilimde tüy bitti amına koyayım ya. Bakın hala bir şeyin kötü veya iyi olmasından bahsettiğimi sanıyorsunuz. O idrak etmiyor, geçmiyor. Bir şey kötüyse kötü olduğu düzgün dille anlatılmalı. Bir şey iyiyse böyle aa ben böyle bir şey görmedim gibi değil. İyi bir şekilde sana hitap ettiğini vurgulayarak yapmalısın. Bu kadar basit ya. Ah ah. Olmuyor olmuyor. Başaramıyoruz.
Kazanan Vıtıcın. Elraenn Vıtıcın'a
Wow amına koyayım beni nasıl bir dev yaptın lan?
karşı. Hazır.
Bakayım nasıl kombolarım var.
Başla.
Aa dayak yiyorum lan. Oo, öldüm amına koyayım. Dur. Ay. Piton vuruşu. Ya bu bayağı Hulk yapmış. Oy. Üf.
Kazanan.
<laughs> E bu Loki V S'sine dönmüş. <laughs> Yaparlar ya öyle. Hemen hemen şımarır. Hemen şımarır. <laughs> Neyse. Sen de Twitch'in defkanısın abi. Ne alakası var oğlum, estağfurullah. Her yayında olduğunu görünce yüzümde bir gülümseme oluyor. Ha, o açıda işte eyvallah, teşekkür ederim. Sen beni gördüğünde gülümsüyorsun. X kişi birini gördüğünde gülümsüyor. Avustralya'dan selamlar. Eyvallah, aleykümselam. Abi hiçbir şekilde sesimizi duyuramıyoruz. Bize yardım et artık. Ee, sekiz kişi toplandı, tüm yayıncıları donate ediyoruz ve buradaki amaç sağlık hayatımıza oynanıyor. Oğlum tamam lan. Tamam oğlum. Konuştuk bu konuyu zaten. <laughs> Adam o, Otaks var ya delirmiş şu an. Ben aradım, hallettim oğlum o işi.
Abi bazen keşke kız olsam diyorum. Sen de öyle düşünüyor musun? Geçen gün bunun konuşmasını yaptık dün. Bir imkan verilse, bir imkan verilse kadın olmak ister miydiniz? Erkeklere soruyorum şu an bunu. Bir imkan verilse bir günlük, beş günlük kadın olacaksınız. Olmak ister miydiniz?